Bal kabağı çorbası gözlere çok faydalı. Bal kabağı içerdiği mineraller, vitaminler ve zengin lif içeriğiyle antioksidan, kanserden koruyucu ve yaşlanmayı geciktirici müthiş bir besin. Bal kabağı başta A vitamini olmak üzere C ve E vitaminleri açısından oldukça zengin. Hatta bal kabağında göz sağlığı için faydası hepimizce bilinen havuçtan iki kat daha fazla A vitamini vardır. Bu vitaminlere ilave olarak çinko ve bakır içeriğiyle de ileri yaş grubunda körlüğün en sık sebepleri olan sarı nokta hastalığı ve kataraktın riskini azaltır. Yapılan bir çalışmada bu vitamin ve minerallerin düzenli alımının sarı nokta hastalığı olarak bilinen makula dejenerasyonu isimli hastalığın gelişimini yüzde yirmi beş oranında, görme keskinliği kaybını ise yüzde on dokuz oranında azalttığı bulunmuştur. Yine bal kabağında bolca bulunan lutein ve zeaksantin sarı nokta hastalığı ve katarak gelişimini azaltmakla beraber yüksek enerjili dalga boylarını filtreleyerek gözümüzü zararlı ışınlara karşı korumada yardımcı oluyor. Bunlar güçlü karotenoidler ve antioksidanlardır. Bu antioksidanlar ve A vitamini alacakaranlıkta gözümüzün ışığa uyumuna katkıda bulunarak görüş kabiliyetimizi iyileştiriyor. İçerdiği zengin mineraller ve vitaminlerle bağışıklık sistemimizi destekleyen bal kabağının bu sayede göz enfeksiyonları gelişiminde ve göz alerjisinde koruyucu bir rol aldığı biliniyor. Kemik ya da et suyuyla çorbasını yapabilirsiniz. Yaşa bağlı makula dejenerasyonu başta olmak üzere bir takım retina hastalıklarında koruyucu, tedavimizi destekleyici olarak hastalarımıza verdiğimiz göze özel ilaçların içeriğindeki maddelerin neredeyse tamamına yakını bal kabağında vardır. Doktor, öğretim üyesi Fatih Atmaca. İlaç takviyesi çok önemli. Fakat en iyisi bu vitamin ve mineralleri beslenme yoluyla almak. Tatlısının yanı sıra bal kabağını çorba olarak tüketmek, hatta içine kemik suyu, et suyu eklemek göz sağlığımız için son derece faydalı. Yerli aşı ne zaman çıkacak? Türkiye'de ilk yeni tip koronavirüs vakasının görülmesinin üzerinden bir yıldan fazla bir süre geçti. Koronavirüsün yayılmasına karşı alınan tedbirlerin yanında aşılama çalışmaları da devam ediyor.